Çok aziz ve muhterem seyirciler, güzel Peygamberimizin bize örnek özellikleri, nitelikleri, hayattaki yaşamımızda bize örnek olarak davranışları cümlesinden olmak üzere bugün insanlarla konuşmaları, hitapları, konuşma usullerinden size söz edeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken tane tane konuşurdu. Dinleyen adam kelimeleri kaçırmayacak şekilde, anlayacak şekilde böyle harfleri belirterek tane tane söylerdi. Çabuk konuşmazdı. Kelimeler birbirinden ayırırdı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genellikle topluma hitap ettiği zaman yüksekçe bir yere çıkardı. Minber yapılmasını emretmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin usulüne uyaraktan işte vaaz eden insanlar, tefsir dersi, hadis dersi, fıkıh dersi yapan insanlar, yani dini öğreten kimseler, öğretmenler yüksekçe kürsüde durarlar. Bu da sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adetidir. Minberin hikayesini size arz etmiştim. İlk Mescid-i Nebevi açıldığında bir hurma kütüğünün üstüne çıkıp konuşurlarmış. Daha sonra sahabilerden marangoz olanlar demiş ki güzel bir şey yapalım ya Resulallah. O da peki demiş. O hurma kütüğü de bu şereften beni mahrum etmeyin diye ağlamış, inlemiş. Bunu bütün sahabi duymuş. Hanini cizi derler buna ve bu mucizeyi herkes şey etmiş. Efendimiz sus diye böyle elini koyduktan sonra ancak yatıştırabilmiş. Yatışmış o şey ve şimdiki minberin altında gömülü olduğunu biliyoruz. Böylece konuşan insanlar yukarıdan minberin üstüne çıkaraktan konuşurlar ve konuşurken az, öz, hikmetli söz söylerlerdi. Lüzumsuz laf etmezlerdi. Kulağa hoş gelecek kelimeleri seçerlerdi. Manası açık kelimeleri seçerlerdi Peygamberimiz. Muğlak ifadeler kullanmazlardı. Bazen cümlelerini üçer kere tekrarlar idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmalarını secili yapmak için herhangi bir külfete girmezdi. Yani böyle sonları aynı kafiyeyle bitsin, süslü bir konuşma yapayım gibi konuşma yapmazdı ve böyle yapanlara da kızarlar idi. Samimi olmayı, içten olmayı tavsiye ederlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını çok uzatmazdı.
İnsanları bıktırmamak için konuşmasını kısa keserdi ve şöyle buyururlardı. Mesela cuma günleri hutbe okunuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözü ne kadar güzel. Gerçekten insanlar bazen hocalardan şikayet ediyorlar. Ya işe gideceğiz işte, uzattık da uzadı filan diye. Efendimiz sözü çok ilginç. İnne tule salati raculi, adamın namazının uzun olması ve kısar hutbeti min fıkhihi, hutbesinin kısa olması bilgili olmasının alametidir. Fıkıh bildiğinin alametidir. Hutbeyi uzatıyor yarım saat, bir saat. İnne atayna kul huvallahatla cuma kıldırıyor. Olmaz diyor. Ters bu. Fıkıh bilgisi, alim olan hoca hutbeyi kısa öz yapar. Namazı esas eksiksiz, uzak, güzel okur. Tabii güzel okur derken çarşı pazarda böyle ihtiyaç sahiplerinin bulunduğu camide cemaatin durumunu gözetecek hoca, hatip. Ona göre yani illa çok uzatmayacak, ihtiyaca göre. Fakat böyle bir acil durum yoksa, böyle bir zaruret yoksa namazda daha uzun okunması, hutbeyi kısa kesmek o hocanın, o hatibin fıkhının çok olduğundan, alim olduğundandır diyor. İnne tule salati raculi ve kısar hutbeti min fıkhihi. Fıkhının alametindendir buyurmuşlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle son derece güzel konuşuyor. Tane tane öz konuşuyor, az konuşuyor. Herkes ne demek istediğini Efendimizin anlıyor. Tabii bu bir kabiliyet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstün yeteneği var bu konuda. Ama bizler de, başkasına hitap eden insanlar da onu örnek alarak buna dikkat etmeliyiz. O sadette söylüyorum. Bazen tabii ihtiyaç gerektirirse uzun konuşulur. Nitekim ilminin çokluğu bahsinde size arz etmiştim ki sabahleyin başlamış, öğle namazı olmuş, öğle namazı kılmışlar, ikindi olmuş, ikindi kılmış, güneş batana kadar, sabahtan akşama kadar bir gün konuşmuş. Dünya işlerini, ahiret işlerini, kıyamete kadar olacak fitneleri hepsini anlattı diyor Huzeyfe Hazretleri. İhtiyaç anında böyle konuşulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu zaman hamdele ile başlardı. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Evet. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buhari ve Müslim hadisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de artık İslam devleti kurulmuş. Her tarafa namı, ünü duyulmuş. Fevç fevç insanlar gelip Müslüman oluyorlar. Ama Nasipsizler de Peygamberimize düşmanlıkları iyice artırmışlar. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de çocukluk zamanında arkadaşı olan bir zat çöl başka yere gitmiş Mekke'den, ta oralara kadar uzanmış Peygamberimizin, Efendimizin peygamber olarak kendisini herkese duyurduğunu, İslam'a davet ettiğini, Efendimiz'i çok severmiş çocukluk arkadaşlığından, kalkmış gelmiş. O adam da zeki bir adammış ve okuyup üflermiş böyle hastalananlara. Peygamber çok sevdiği için peygamber aklını kaçırmış herhalde diye bunun memleketinden kalkmış Medine'ye gelmiş. Sormuş peygamberimize, demişler işte şurada gitmiş. Demiş beni tanıdın mı? Tanımaz olur muyum? Sen benim çocukluk arkadaşım falancasın demiş peygamberimiz. Hiç unutmazmış peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demiş duydum ki sen biraz aklını demiş bozmuşsun. Ben demiş nefesim keskindir, sana okumaya geldim, seni çok severim. Peygamberimiz gülümseyerek, biz böyle bir şey söylesek sen delisin deseler bize ne kadar kızarız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını size anlatmaya çalışıyoruz. Üstün kişiliğini. Gülerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kahkahayla hiç gülmemiş. Tebessüm ediyor sadece. Kahkahayla gülmek de zararlı bir şey olduğunu söylüyor. Bunları arz edeceğiz yeri geldikçe. Tebessüm ederek İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye başlamış. Emma ba'd. Tabi fe inne hayral hadisi kitabullahi ve hayral hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem emma ba'd dedikten sonra dur dur demiş, dur adam. Demiş ki öyle güzel konuştun ki, öyle güzel şeyler söyledin ki galiba demiş okunması gereken benim demiş. Ben demiş geldiğime iyi etmişim ve Müslüman olmuş adam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle Allah'a hamd ile başlıyordu. Tabii biz de Allah'a hamd ile başlayacağız sözümüze. Resulullah'a besmele ile başlayacağız, hamd ile başlayacağız. Sonra da Resulullah Efendimiz bunları bize öğreten örnek insan, bizi dünya ukbada mutluluk yollarını öğreten, mutluluğa kavuşturan Muhammed Aleyhisselam'a minnet borcumuzu yapacağız, salavat getireceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in konuşma usulü böyle. Emma ba'd. Bunları söyledikten sonra besmele, hamdele, salvele. Bismillah çekmek, Allah'a hamd etmek, Peygamber'e salavat getirmek. Emma ba'd. Ondan sonra usul böyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tabii İslam'ı öğretiyor. Yavaş yavaş insanları tedricen yetiştiriyor. Yetiştirme tarzı da böyle. Birdenbire bir adamı istediğiniz noktaya getiremezsiniz. Aslında hutbe okunurken konuşmamak lazım, dinlemek lazım. Cuma farz, hutbe de farz. Hutbe olmazsa cuma olmaz. Onun için cumayı dinleyeceğiz. Ama birisi gelmiş peygamberim, daha cahil, bilmiyor, yeni Müslümanlığa girmiş. Cuma günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okuyor. Gelmiş hemen oturmuş.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, salleyte ya fulan, gelince namaz kıldın mı demiş Peygamberimiz. Namaz kıldın mı ey falan? Adam demiş ki hayır, la. Fakale kum farka. Kalk demiş, evvela namaz kıl, sonra otur. Namazın geçmesin. Evet. Bunu tabii Efendimiz onu öğretmek sadedinde namazın geçmemesi için söylemiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken evet gerektiğinde sesini yükseltirdi, alçaltırdı. Gerektiğinde parmağıyla işaret ederdi. Kat yesta'inu sallallahu aleyhi ve sellem fi tesbitil mana bil işara, biyedihi işara münasibe lil mana. Manaya uygun şekilde işaret yapardı. Mesela eşhedü en la ilahe illallah. Böyle vurgulamak sadedinde böyle elinin hareketinden de yararlanırdı. Teyit, konuştuğun teyit sadedinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde mesela şöyle buyurmuştu. Bu'istu ene ve sa'atu kehateyni. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim peygamber olarak gönderilişim ve kıyamet işte şöyleyiz buyurmuş. Şu şehadet parmağıyla orta parmağını böylece yan yana getirmiş. İşte böyleyiz. Yani bu kadar yakınız birbirimize. Kıyamet bu kadar yakın. Kıyamet ama ne zaman kopacak Allah bilir. Ve indehu ilmü's sa'a, Kur'an'da ayet, açık ayet var. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi ancak Allah katındadır. Kimse bilmez. Birisi dese kıyamet şu zaman kopacak, yalan söyler. Çünkü açık Kur'an ayeti var. Kıyametin ne zaman kopacağını peygamber söylememiş. Cebrail sorduğu halde sorulan sorandan daha alim değil demiş ve bunu bu şekilde savuşturmuş Cebrail Aleyhisselam'ı. Yalan söylememiş, biliyorum da dememiş. Çünkü Miraç'ta her sırrı Allah ona öğretmişti. Ama yasak, kıyameti söylemek yasak. Onun için Allah'a karşı edepsizlik yapmaz Peygamberimiz. Soran sorulandan daha alim değil buyurmuş ve bu şekilde cevap vermiş. Kıyamet ne zaman kopacak? O bile söylememiş. Şimdi bazı adamlar diyor ki işte şuraya kadar varmam, şurada kalkmam, şurada durmam. Bunlar doğru değil. Ayet var. Çünkü kıyameti Allah'tan başka kimse bilmez diye. İşte bahsetmiş. Yani bu kadar yakın, yakın böyle işaretle tarif ediyor yakınlığını, o kadar yakın ama dünyanın yaratılışına göre bu kadar yakın. Son zaman dilimine göre bu kadar yakın. Kaç sene bilmeyiz tabii, bilmeyiz. Böyle işaretlerden yararlanırdı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sonra dua ederken de mesela şehadetken eşhedü en la ilahe illallah diye bunu ettehiyyatı okurken de söyle bilenler eşhedü en la ilahe illallah diye söylerlerse güzel olur. Ama bilmeyen vazgeçsin, o zaman tersine söyler. Vurgulama sadedinde manasını bilenler Efendimiz sünnetini işlemiş olurlar. Hitap ederken Peygamberimiz işte böyle zaman zaman elinin işaretiyle de sözünü teyit ederdi. Bazen celallenirdi, yüzü kızarırdı, gözleri kızarırdı, sert söylerdi. Sanki bir askere komuta eder gibi sert söylerdi. Bazen de son derece yumuşak. İnsanların durumuna göre, insanların kafasında, gönlünde yer edecek şekilde sözünü etkili olması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sesini alçaltırdı, yükseltirdi. Bazen elinin işaretinden de yararlanırdı. Tabii bu sadece cemaate hitap eden hocalara değil, öğretmenlere de lazım, başkalarına da lazım. Bir baba da anne de evinin hocasıdır, muallimidir, hatibidir. Çocuklarına söz söyleyeceği zaman etkili olması için güzel peygamberimizin bu sözlerini nazar dikkate alması gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanları İslam'a davet ederken fevkalade güzel örnek olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de de zaten bu konuda en güzel şekilde davet edin hak yoluna, İslam'a diye ayet-i celile vardır. Ve tedrici eğitim Kur'an-ı Kerim'de mesela içki kaç merhaleden sonra kesin olarak yasaklanmıştır. Allah yolunda ölmek, cihad ölmek ancak kaç kademeden sonra kesin olarak emredilmiştir. Yani İslam'da tedrici eğitim vardır. Peygamberimiz de bunun örneklerini her zaman hayatında vermiştir ve hitap, söz karşındaki insana göre, evet Efendimiz öyle buyuruyor. Kellimin nâse alâ kadri ukulihim. Kellimin nâse alâ kadri ukulihim. İnsanlara akıllarının alabileceği ölçüde konuşunuz. Bir bilim adamına hitap tarzı başkadır. Bir avamdan olan bir kimseye hitap tarzı başka olmalıdır. Şimdi yüksek cümleler kuraraktan, bazı teknik terimler kullanaraktan bir kimseye hitap etmeye kalkarsanız sıradan bir kimseye, adam onları anlamaz. Ona kendi diliyle hitap etmek lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bunu bize emrediyor. İnsanlara akıllarının alabileceği şekilde hitap ediniz. Bazen öyle bir kelime sarf ediyor birisi, akılları karıştırıyor, anlayamıyorlar. İyi niyetli olsa bile konuşan hakkında bir sürü dedikodu çıkarılıyor. Bunlara meydan vermeyeceksin. Evet.
Akıllarını alabileceği açıklıkta, netlikte ve seviyede konuşacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitap ederken, İslam'a davet ederken davet ettiği şeyi ispat ederdi. Delilleriyle konuşurdu. Kur'an-ı Kerim'den deliller getirirdi. Dinin esaslarının temellerini delillere dayandırırdı. Böyle delil getirmekte de tabii onun ayarına kimse yetişemezdi. Yani mantığa hitap ettiği gibi de delil iyice gözleri görür gibi kesin inanmaları için delilli konuşurlardı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tabii insanlara en etkili olacak en güzel sözdür. Kur'an-ı Kerim'in sözleri Allah'ın kelamı olduğu için son derece güzel sözdür ve birçok edebiyattan anlayan hala da bilim adamı İslam'ı araştırır, Kur'an araştırırken Kur'an'ın ifadesinin düzgünlüğüne, güzelliğine, insicamına hayranlıklarından Müslüman oluyorlar. Birçok Arap müşrik kabileleri de o Arap edebiyatının hakim olduğu o devirde, cahiliye döneminde sırf Kur'an'ın güzelliğinden dolayı İslam'a ısınmışlardır. Abdullah İbni Mesud, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk Müslüman arkadaşlarından, alim sahabilerinden, güzel manasını da bildiği için Kur'an-ı Kerim'in güzel tane tane okurken hemen putlara tapan Araplar başına yığılırmış. Bir keresinde gene böyle Kur'an okurken hemen yığılmışlar. O Kur'an'ın cazibesine, güzelliğine hayran anlayanlar böyle son derece kulağa hoş geliyor. Manası muazzam, kelimelerin sıralanışı muazzam. Bilenler bunu anlayınca toplanmışlar. Hayran hayran dinlerlerken Ebu Cehil gelmiş, bakmış Abdullah Mesud Kur'an okuyor. Onun için kalabalık toplanmış. Hemen insanlar Müslüman olacak diye tabii kan beynine sıçramış. Öfkesiyle demiş, kara karga sen misin bunu yapan? O da bakmış Müslüman. Evet, Müslüman. Kuru deri, ufacık tefecik kuru deri bir adammış Abdullah Mesud. Ebu Cehil de çam yarması gibi tam cehennem kütüğü. Tepesinde dururken belini Kabe'nin duvarına dayamış, yaylanmış, kasığına bir tekme attığı gibi adamı Ebu Cehil'i yere yıkmış ve kaçmış. Sonra da tabii Ebu Cehil onu yakalamış, Zemzem kuyusunun başında takınyla kafasını yarınca kadar dövmüş. Ama Bedir'de Ebu Cehil'i iki ensari Medineli genç Müslüman yere yıkıp yaralayıp yıktıktan sonra öldü zannetmişler, gitmişler.
Kim haber getirecek dediğinde Abdullah Mesud gitmiş, ufacık tefecik bir adam, Ebu Cehil de çam yarması gibi iri giyim, hırlayıp durur. Kafasını koymuş, demiş ki Allah'ın düşmanı, söyle bakalım ben mi haklıyım sen mi? Ondan sonra demiş ki çek o demiş ayağını, yüksek tepeye bastın. Düşersen kolun kanadın kır. Kendini hala kibrinden öyle, hala ölüp gider, hala kibirli. Öyle deyince ne diyorsun demiş Resulullah için. Evvelce bir düşmansam şimdi bin düşmanım deyince kafasını kılıçla kesmiş. Ama kafası o kadar kocaman ki Ebu Cehil'in taşıyamamış. Sakalından sürüdüğü gibi Peygamberimize getirmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem azı dişleri görünene kadar tebessüm etmiş. Takonya yarası işte karşılığı diyerekten evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in delil getirdi Kur'an, Abdullah Mesud'dan bu vesileyle bahsettik. İnsanların ruhlarına işleyen güzellikte. Efendimiz konuşmalarını işte Kur'an ayetleriyle böyle süslüyor. Zaten kendisi güzel konuşuyor, güzel söylüyor. İnsanın ruhuna nüfuz ediyor, kişiliğiyle, sözüyle. Bir de Kur'an'dan delil getirince karşındaki insanlar hemen yumuşuyorlar. Hemen yola geliyorlar. Genellikle böyle olmuş. Amansız düşmanları o gözünü yumduğu zaman etrafında pervane gibi döner olmuşlar. Evet, Allah ona salatü selam eylesin. Onu sevenlerden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.